Ziyaretçilerimiz de yüzde otuz beş, yüzde kırklara varan uluslararası ziyaretçilerden oluşturarak gerek ülkemizin uluslararası arenada bilinirliğini arttırmak, gerekse yerli sanayicilerimizin uluslararası arenalarda ihracatını yaparak ülke ekonomimize sağladığı katkılarla mutluluk ve gurur duyuyoruz. Ve ben şimdi konuşmasını yapmak üzere T S E Başkanımız Sayın Mahmut Sami Şahin Bey'i e, kürsüye davet ediyor ve akabinde sanayicilerimizle birlikte kurdale kesmeyi arzu ediyoruz.
Çok değerli katılımcılar, ben de hepinizi Türk Standartları Enstitüsü kurulumu adına saygıyla selamlıyorum. Tabii bugün dünyanın en büyüklerinden sayılan Güneş Enerjisi ve Teknolojileri Fuarı SOLAREX İstanbul Fuarı'nın açılışına birlikte gerçekleştireceğiz. Yenilenebilir enerji kaynaklarına çok daha fazla ihtiyacımız var. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. Biz Türk Standartları Enstitüsü olarak da üretimden itibaren kuruluma varıncaya kadar bütün alanlarda sertifikasyon, belgelendirme ve test faaliyetleriyle bu sektöre elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. Yeni yapacağımız yatırımlarla da daha üst sıraya çıkartılması için kamu özel sektör işbirliğimizi de artırmayı hedefliyoruz.